Merhabalar. Şimdi biz oğlumla bütün arabalarımızı dizdik. Size teker teker tanıtacağız. Ve bunları kimin aldığını oğlum bana söyleyecek. Tamam mı anneciğim? Şimdi elindeki ne anneciğim? Bir polis aracı. Polis aracını kaydıraktan hop kaydırdık. Alkış. Elindeki arabalarını kim aldı anneciğim sana? Kim aldı? Şadıman teyzesi aldı. Şadıman teyzesine teşekkür ediyoruz. Şimdi bir tane okul taşıtımız var. Onu kim aldı sana anneciğim?
Dilem abla.
Dilem ablası aldı. Teşekkür ediyoruz. Şimdi ben şarkı söyleyeceğim. Onu şarkı eşliğinde kaydırır mısın? Olur mu? Kırmızı kamyon, kırmızı kamyon neredesin?
Anne, anne, anne.
Efendim aşkım.
Çok.
Evet. Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Alkış.
Motor.
Şimdi motor. Motorlar nasıl çıkartıyor anneciğim? Oh! Ay! Ay! O da kaydı. Kepçe. Sarı kepçe, sarı kepçe neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. O elindeki ne anneciğim? Kamyon mu? Söyle sen.
Da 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 da.
Alkış. Şimdi sıra küçük takside. Hem de taksi. Ne taksisi o anneciğim? Kim aldı sana onu?
Ne?
Şeriban teyzesi. Evet. Kamyonumuz var, kepçemiz var, taksimiz var.
Anne.
Oba. Şimdi burada bir tane de şöyle bir şeyimiz var, ördeğimiz var. Bunu da hoplatalım mı? Hadi kuralım, hoplatalım. Ben şimdi kuruyorum, sen hoplat. Ah, al bakalım anneciğim. Hadi hoplat bakayım, nasıl hoplatıyorsun? Oo, bir daha yap bakayım, nasıl güzel ses çıkartıyormuş. Maşallah benim aşkıma. Hadi. Bir daha yap anneciğim. Hadi onu da kaydıraktan hop. Ah, düştü. Düştü. Şimdi burada bir dinozorumuz var. Dinozorlar nasıl ses çıkartır anneciğim? Dinozorlar nasıl ses çıkartır? Söyle bakayım, dinozorlar nasıl ses çıkartıyor anneciğim? Oy, çok korktum.
Anne.
Ay, bir de maymunumuz var. Maymunumuzu göster. Hop ay.
Anne, anne.
Hı.
Hih, İnanmıyorum. Burada bir tane maymunumuz var anneciğim. O maymunu şey yapar mısın?
Tabii.
Maymunlar ses çıkartıyor. O maymunun sesini çıkartır mısın? Hih, İnanmıyorum. Maymunlar ne yer anneciğim?
Muz.
Evet. O itfaiye arabası. İtfaiye arabası nasıl ses çıkartır anneciğim?
Nane.
<laughs> Nani, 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 nani.
Baba, ben su atıyorum. Yangın çıktı.
Evet, yangın çıkınca ne yapıyoruz anneciğim?
Su dolduruyoruz.
Evet. Hemen su dolduruyoruz, yangını söndürüyoruz değil mi anneciğim? Evet, aferin sana. Burada bir yangın çıkmıştı değil mi anneciğim İzmir'de? Ay çok kötü olmuştu ya. Ah, polis arabası. Hoppa! Şimdi bütün arabalarımızı kaydıraktan kaydırdık. Tospik mi kaldı? Tospik'i de kaydır da göreyim.
Hepsini kaldırmasak ki hepsini kaldırırız.
Evet. Şimdi biz arabalarımızı gösterdik size. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.